Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bu hafta dünyada yaşanmış belli başlı kıtlık dönemlerinin tarihini konuşacağız. Kayıtlara geçmiş 300'e yakın büyük kıtlık dönemi var ama biz bunlardan büyük dramatik sonuçları olan birkaç tanesini konuşalım dedik. Bunlardan bazıları yanardağ patlamaları, bazıları okyanus akıntılarının değişmesi, kimisi bir mantar hastalığı, kimisi de insan faktörlü olarak yaşanmıştır. İnsanlık tarihinin bilinen en eski kıtlığı olan 4,2 bin yıl olayını, İrlanda patates kıtlığı ve Osmanlı Devleti'nin İrlanda ile olan ilginç diplomasisini konuşacağız. Bunların yanı sıra 1816 yılının yaz aylarında bile buz tutan dünyanın trajik sonuçlarını konuşalım istedim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak İrlanda patates kıtlığından başlamak istiyorum. İrlandalıların Gorta Mór dedikleri bir olay bu. 1845 ve 1852 yılları arasında gerçekleşti ve bu süreç 7 yıl sürdü. Tabii etkileri çok daha uzun yıllar devam etti. İrlanda'nın çehresini ve demografik yapısını tamamen değiştiren bir olaydır bu. Şimdi kuzey ülkeleri genel olarak sert bir iklime sahip olduğu için tarım ürünleri çeşitliliği de kısıtlıdır. Geçen haftalarda anlattığım coğrafi keşiflerde Avrupa'ya transfer olan patates bir kök sebze olduğu için özellikle soğuk kuzey ülkelerinde çok tutulmuştur. Patatesin doğası gereği çok besleyici bir ürün olması adeta ülkeleri olası kıtlıklardan, hatta çöküşlerden korudu. Ta ki 1845 yılının hasat mevsimine kadar bu böyleydi. 1845 yılına gelindiğinde patateslere bulaşan Phytophthora infestans mantarı ilk yıl ürünlerin %40'ını, ikinci yılda tamamını siyah bir çamura çevirerek çürüttü. Tek tip tarım ekonomisinin İrlandalılara bedeli çok ağır oldu yani. Bu durumdan pek tabii tahmin edebileceğiniz üzere en çok yoksullar etkilendi. 1 milyon insan açlıktan ölürken 2 milyon insan da adayı terk etmek zorunda kaldı. 7 milyon nüfuslu İrlanda'da yaşayan insan sayısı 4 milyona düştü. Muazzam büyüklükte rakamlar bunlar. İrlanda'nın konuştuğu lisan bile değişti. Bu kıtlık dönemine kadar ada halkı bir Kelt dili olan İrlandaca konuşurken kıtlık sonrası değişen demografileriyle İngilizce konuşmaya başladı. Tabii tamamen kendilerine has aksanları ile. Ada halkı bu zamanlarda iki ayrı kutuba ayrıldı. Britanya'ya bağlanmak isteyenler ve bağımsızlık yanlısı milliyetçi gruplar arasındaki görüş ayrılıkları büyük bir uçuruma dönüştü. İngiltere'nin kendilerine yeteri kadar yardım etmediğini düşünen İrlanda milliyetçileri bu dönemde oldukça güçlendi ki belli bir ölçüde haklıdırlar. Çünkü İngiltere'nin sömürü politikalarının bir parçasıydı bu. İrlanda için öyle derin bir konudur ki bu, sancıları neredeyse günümüze kadar gelmiştir. Katolik olan halk, Protestan olan kraliyet ailesine karşı aşırı derecede hınçlanarak isyan etti. İrlanda'nın bağımsızlık mücadelesine giden yolun ilk adımları işte bu büyük kıtlık felaketiyle oldu.
İrlanda'nın içine düştüğü bu felaketten etkilenen Padişah Abdülmecit 10.000 sterlinlik bir yardım gönderme kararı alarak İngiltere Kraliçesi Victoria'ya bir mektup yazdı. Ama Victoria bunu reddetti. Çünkü kendisi sadece 2000 sterlinlik bir rakam ayırmıştı İrlanda için. Kraliyet protokollerine göre kimse kraliçeden daha fazla bağış yapamazdı. Abdülmecit de 1000 sterlinlik bir yardım yapması konusunda anlaşma sağladı kraliçe ile. Fakat bu kadarla da yetinmedi. 3 gemi dolusu 4000 sterlin değerinde tahıl, tohum, ilaç ve temel gıda maddeleri gibi insani yardım malzemeleri gönderdi İrlanda'ya. Bu gemiler 1847 yılının Eylül ayında Dublin'e vardılar ama gemilerin yanaşmasına izin verilmedi. Bunun üzerine 50 kilometre kuzeyde kalan Drogheda limanına demirledi Osmanlı gemileri. Yardımlar buradan doğru ada halkına dağıtıldı. Kraliçe Victoria bizzat kaleme aldığı 25 Mayıs 1847 tarihli bir mektupla Abdülmecid'e teşekkür etmiştir. Dahası İrlandalılar da bir mektup yazarak teşekkürlerini iletti. Bu mektubun orijinali Başbakanlık Osmanlı arşivlerindedir. Hatta Milli Emlak Tasnif listesinde tam olarak şöyle geçiyor. 12. sıradaki bu mektup için Sultan Abdülmecid'in Kaht felaketine yardım olarak 1000 altın göndermesi sebebiyle İrlanda asilzadeganı ve ahalisi tarafından yazılan teşekkürname diye geçmektedir. Dublin'e Abdülmecid'in bir heykeli diktikleri söylenir. Yalnız bu heykelin akıbeti hakkında pek bir bilgiye ulaşamadım. Neden kaldırıldı ya da gerçekten dikildi mi tam olarak emin değilim bundan. Bu konu hakkında bilgisi olan varsa ve yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ve evet, İrlanda'dan bir heyet ilerleyen yıllarda İstanbul'a gelerek padişaha teşekkürlerini bizzat sundu. Bu arada o limanlarına yanaşılan Drogheda'nın futbol takımının amblemlerindeki ay yıldız sembolünün bu dönemde yapılan yardımlara atıfta bulunduğu söylentisi vardır. Bunun böyle olmadığını iddia edenler de var ama yine de bana fazlasıyla manidar geliyor bu durum. Yalnız şu bir gerçek ki Drogheda futbol takımı ve bizim Trabzonspor birbirlerini 80'li yıllarda kardeş kulüp olarak ilan ettiler. Hatta her iki takımın renkleri de bordo mavi olarak birbirleriyle aynı. Hatta bu dostluğu 6 Şubat 2023'te ülkemizde yaşanan Maraş depreminde ülkemize gelen ilk yardımlarda da gösterdiler. İrlanda'nın yaşadığı bu felakete kayıtsız kalamayan bir halk daha var. Fakir bir Kızılderili kabilesi olan Çoktavlar da kendi aralarında 710 dolar toplayarak İrlanda'ya gönderdiler. Bazı kaynaklarda bu 170 dolar diye geçer. Hangisi doğrudur bilemiyorum ama böyle bir yardımın yapıldığı kesindir. Çoktavların bu olaydan bu kadar etkilenmeleri aslında kendi serüvenleriyle ilgili. Çoktavların gözyaşı yolu dedikleri bir sürgünleri var. Topraklarından zorla çıkartılarak sürgüne mahkum edilen bu kabile İrlandalıların acıları ile kendi acılarını özdeşleştirmiştir. Ve Kraliçe Victoria'nın yaptığı yardımın %2'sine denk gelen bu oranın insanlık onuru adına büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Şimdi İrlanda o tarihlerde Büyük Britanya İmparatorluğu'nun 1800 tarihli Birlik Yasası dedikleri bir sözleşme ile krallığın bir parçasıydı. İşte bu kıtlık felaketinden sonra ve pek tabii Victoria'nın ilgisizliğinin de etkisiyle bağımsızlık isyanları çıkmıştır.
Başta da dediğim gibi bu kıtlık bağımsızlığa giden yolun başlangıcı olarak ülkenin sosyopolitik yapısını kökten değiştirmiştir. Evet, İrlanda patates kıtlığı böyleydi. Şimdi kayıtlara geçmiş insanlık tarihinin ilk ve en büyük kıtlık vakasına bir bakalım. 4,2 bin yıl olayı bu kıtlığın adı. Günümüzden 4200 yıl önce, yani milattan önce 2200 yılına denk gelmesiyle ilgili. Yani buna özel bir isim vermemişler. Literatüre de bu isimle girmiştir zaten. Tam anlamıyla küresel bir felaketti. Öyle ki bazı antik uygarlıkların çökmesine sebep oldu. Mesela savaşçı ve güçlü bir devlet olan Akatların sonunu getiren etmenlerin başında gelir. Sonra mesela Çin'deki Liangzhu medeniyetlerinin çöküş sebebi de bu kıtlık dönemiyle ilgilidir. Mesela bugünkü Pakistan bölgesinin kurulu olduğu Indus Vadisi medeniyetlerinin de sonunu getiren yine bu 4,2 bin yıl olayı denen mevzudur. Ta Amerika kıtasındaki Aztek ve Mayaların atalarını oluşturan Olmeklerin bile nüfuslarını yarı yarıya kaybetmesinden dolayı çökmenin eşiğine gelmişlerdir. Öylesine büyük ve tüm gezegeni etkileyen bir olaydır ki Orta Asya, Anadolu, Mezopotamya, Mısır, Latin Amerika ve Arap Yarımadası dahil olmak üzere hemen hemen her yer Holosen dönemin bu büyük felaketinden nasibini aldı. Bu kadar derin izler bırakmış olması diğer kıtlıklar gibi 5-10 yıl sürmeyerek dünyanın üzerine 100 yıllık bir kabus gibi çökmesiyle ilgili. İyi de bu neden ve nasıl böyle birdenbire oldu? Şimdi bir kere Bond olayı denilen bir hava olayı vardır. Tüm bunlara sebep olan şey buydu. Ve dünya bu Bond olayı denilen ani soğuma vakasını farklı farklı tarihlerde 8 kere yaşamıştır. En eskisi 11.000 yıl önce, en yenisi 1500 yıl önce yaşanmıştır. Burada bahsettiğimiz 3. Bond olayına denk gelir. Tabii Homo sapiens yani insan türünün gördüklerinden bahsediyorum. Yoksa 100.000 yıldır zaten dünyamızı şekillendiren bir durumdur bu. Bu olay aslında buzulların eriyerek okyanusa karışması ve dünyadaki iklimlerin oluşmasını sağlayan çok önemli okyanus akıntılarının durması demektir. Hemen aklımıza The Day After Tomorrow filmi geldi değil mi? Yarından sonra. Evet, işte o filmin esin kaynağı tam olarak burada bahsettiğimiz şeydir. Muhtemelen güneşteki patlamalar ya da sebebi henüz bilinmeyen başkaca faktörler neticesinde buzullar eridi ve adına Atlantik Meridyenal Devrilme Sirkülasyonu denilen akıntı sistemini tamamen bozdu. Bildiğiniz üzere bu sistemde Gulf Stream sıcak okyanus akıntısı tropikal sıcaklıkların kuzeylere çıkmasını sağlayarak oraların aşırı soğumasını engeller. Kaliforniya soğuk okyanus akıntısı da kuzey bölgelerdeki soğumuş suyu alıp ekvatoral bölgelere indirerek aşırı ısınmaları dengeler. Yağışlar ve sıcaklıklar, kısacası iklimler bu sayede günümüzdeki standartlarına kavuşur. İşte bu bahsettiğimiz Bond dönemlerinde bu akıntıların durma noktasına geldiğini görüyoruz ve en nihayetinde dünyada müthiş bir kuraklık ile aşırı soğumalar oluşuyor. Yani bir bakıma küçük buzul çağlarını yaşıyor gezegenimiz. Bu hassas dengenin her bozuluşu küresel bir felakete sebep olmakta yani. Öyle ki gezegende müthiş soğuma ve kuraklık etkisi yaşandı. Mesela Orta Asya halkları büyük göç dalgaları başlatarak Güney Asya'ya inmek durumunda kaldılar. Çok uzun süreli bir kuraklık dönemi yaşandı. Kuzey buzulları Kanada'ya kadar indi. Yani gezegenin üst kısmı olduğu gibi buzullarla kaplandı.
İtalya'daki sarkıt mağaralarında, Tanzanya'daki Kilimanjaro Dağı'ndaki buz tabakalarında ve Güney Amerika'ya Antarktika'dan doğru yürüyen buzullarda bunun izlerine rastlayabiliyoruz. Öyle ki dünyanın en bereketli toprakları olan Mezopotamya'da bile kuraklık büyük olaylara sebep oldu. İşte Mezopotamya'da kurulu o güçlü Akad devletinin yıkılması gibi mesela. Açlık ve kıtlık sebebiyle merkezi otoritesi çöken devletler kaçınılmaz olarak yıkıma uğradılar. İber Yarımadası halkları da bundan nasibini aldı. Oradaki en büyük gösterge Motilla tipi yerleşim alanlarının kurulmuş olmasıdır. Motillalar kıvrımlı koridorlardan oluşan karmaşık yapılardır. Hepsinin orta avlusunda bir su kuyusu bulunur. Yani yeryüzünde içecek su bulamayan bu insanlar yeraltı sularına ulaşmak ve muhafaza etmek için geliştirdiler bu yapıları. Ayrıca hem soğuğa karşı bir izolasyon etkisi yaratmak hem de bu koridorlarda kısıtlı tahıl hasatlarını korumak için halkalar halinde görece yüksek duvarlı olarak inşa ettiler yapılarını. Yani insanlık ilk defa yer altında su olabileceğini keşfetti. Aynı zamanda ölümcül soğuktan kaçmak ve kısıtlı gıdayı depolamak için Motilla mimarisini keşfetti. Bu yapılar 4-5 metrelik o döneme göre yüksek sayılabilecek yapılar olarak kabul ediliyor. Motillalar İspanya'nın La Manche bölgesinde görülür ve dünyanın en eski yeraltı su toplama sistemi olarak kabul edilir. Tabii 4200 yıl önceki insanlar yazı yazamadıkları için olan biteni doğanın bıraktığı izlerden çözebiliyoruz. Mesela İrlanda'daki mağaralardan ya da Doğu Avrupa'da Polonya'daki toprak oluşumlarından veya Güney İtalya'daki ormanların ciddi oranda yok oluşunun tarihlendirilmesinden görebiliyoruz her şeyi. Dönemin Antik Mısır'ı adeta dünyanın en eski hafızası gibi olduğundan dolayı oradaki gelişmeleri daha rahat okuyabiliyoruz. Mısır'da ciddi bir kıtlık yaşandı. Bazı kaynaklarda bu Nil taşkınlarından, bazı kaynaklarda da Nil Nehri'nin kurumasından bahsedilir. Mısır'ın can damarının Nil Nehri olduğunu bildiğimiz için bölgedeki yaşam tamamen Nil Nehri'nin hareketlerine bağlıydı. Mısır'da birinci ara dönem olarak adlandırılan bir istikrarsızlık dönemi yaşandı ve hanedan çöktü. Kontrolünü kaybeden firavunlara rakip güçler türedi ve ciddi bir iç karışıklık yaşandı. Nil Nehri'nin dengesinin bozulması yetmezmiş gibi Orta Doğu'daki Fırat ve Dicle nehirlerinin kurumuş olması dışarıdan da gıda tedariğinin Mısır'a ulaşamaması anlamına geliyordu. Büyük toz bulutları ve susuzluk bereketli hilali de vurmuştu yani. Zincirleme bir etki olarak Mısır'da çalkalandı tabii haliyle. Kuzey Mezopotamya'nın tarım alanları çölleşip Akadların da yıkılmasıyla başıboş kalan çaresiz kitleler doğal olarak Güney Mezopotamya ve Basra bölgesine doğru büyük göçler başlattı. Hatta bu göçleri engellemek için güneydeki Sümer kralı Urlu Şulgi döneminde adına Amonitlerin kovucusu dedikleri 180 kilometrelik büyük bir duvar inşa etti. Hani Donald Trump'ın Meksika göçlerini engellemek için önerdiği gibi. Düşünün işte adam 4200 yıl öncesinin yöntemlerini 21. yüzyılda önerebiliyor. Ha bu arada bu duvar ne kadar işe yaramıştır bilemiyoruz ama göçleri belli ölçüde yavaşlatarak duvarı geçemeyenleri ölüme terk ettiğine kesin gözüyle bakılıyor. Akatlar için tarihçiler şöyle bir şey daha söylerler.
Bu büyük yıkımın tek nedeninin bu kıtlık olmadığını ve tam da ülkenin siyasi karışıklık içinde olduğu bir döneme denk gelmesiyle ilgili olduğu görüşü de hakimdir. Kralın ölümünden sonra 4 tane varisin ortaya çıktığı ve 4'ünün de kendisini kral ilan ettiği bir dönemde yaşanmıştır bu olay. Büyük ülkelerin yıkılışları aynı büyük bir sivilcenin patlaması gibi arkasında derin izler bırakabiliyor. Akatların çöküşü de böyle olmuştur. Kuzey Mezopotamya, yani dünyanın en bereketli toprakları olarak görülen bu yerler tam 300 yıl boyunca boş kaldı. Mısır ve Mezopotamya arasındaki yoğun ticaret de doğal olarak bıçak gibi kesildi. Karmaşık toplumların iklim değişikliklerine karşı nasıl çaresiz kalabildiğinin bir göstergesidir bu. İşte mesela İber Yarımadası'ndaki ufak halklar Motilla tipi mimari ile devam ettirebilirken hayatlarını, Akatlar gibi karmaşık yapılı toplumlar çökmüş ve beraberinde bir sürü olayı tetiklemiştir. Bu aynı büyük şirketlerin batarken beraberinde pek çok küçük şirketi de batırmaları gibidir. Felaketin boyutlarını Arap Yarımadası'nın güney ucundaki Umman bölgesinde bile görebiliyoruz. Yapılan kazılarda mercan fosillerinin tuzluk oranında artış gözlemlendi mesela. Suyun azalması, kurak yüzyılların etkisini arttırması topraktaki tuz oranını arttırmış ve ekip biçilemeyecek seviyeye getirdi. Aynı döneme ait çanak çömlek yapılarında dahi dramatik bir düşüş gözlemleniyor. Nüfusun nasıl kırıldığının çarpıcı bir göstergesi bu. Aynı şekilde Sibirya'daki yüksek basıncın daha da arttığı ve Orta Asya kuraklığının derin etkileriyle Hint yaz musonu ve kış musonu yağmurlarının durması büyük bir olaydı. Ki bu bölgenin muson yağmurları hepimizce malumdur. Bir muson yağmuru gelir, bir ülkeyi sel götürür normalde. Yani öyle bir yağmur sisteminden bahsediyoruz. İşte bu yağmurlar bu 4,2 bin yıl olayı boyunca yağmadı ve Indus Vadisi'ndeki bitki örtüsü olduğu gibi değişti. Afganistan, İran ve Hindistan bölgelerindeki medeniyetler de çöktü. Moğolistan halkları Çin'e göç etti. Çin'in orta bölgesi olduğu gibi güneye kaydı. Kore Yarımadası'ndaki ağaç polenleri hızlıca yok oldu. Maya ve Aztek gibi Latin Amerika uygarlıklarının ataları anıtsal yapılar yapmayı bıraktı. Tüm gezegen 4200 yıl önce 100 yıllık bir kıtlığa ve kuraklığa mahkum oldu. Şimdi biraz daha günümüze yaklaşalım. 1816 yılına gidelim mesela. Dünyanın bir yıl boyunca kış yaşadığı, gün yüzünün görünmediği o acayip yaz yaşanmamış yıl adıyla anılan olaya bir bakalım. Dünyada çok dramatik durumlar yaşanırken edebiyat dünyasında da çok acayip gelişmeleri tetiklemiştir bu olay. Bir kere bu kabus bu büyük olayın bir yıl öncesinde başlar. Her şeyin sebebi Endonezya'daki Tambora yanardağının 1815'te patlamasıydı. Patlamadan sonra bir yıl içerisinde tüm dünyayı etkileyen sonuçları oldu. Yaz yaşanmayan yıl işte adı üstünde. Yalnız bu yanardağ patlaması öyle televizyonlarda, belgesellerde gördüğümüz türden bir patlama değildi. 100 kilometre karelik bir alanın havaya uçtuğunu düşünün. Daha iyi anlatmak için şöyle söyleyeyim. Kadıköy'ün 25 kilometre kare olduğunu düşünürsek 4 tane Kadıköy büyüklüğünde bir alanda olmuştur bu volkanik patlama. Püskürttüğü materyaller yüzlerce kilometre havaya fırladı ve atmosferin stratosfer katmanını tozla doldurduğu için aşırı ısınırken oluşan yoğun toz tabakası yüzünden yeryüzü küçük bir buzul çağına girdi. Bu olay öyle antik çağlarda değil, günümüzden yaklaşık 200 yıl kadar önce yaşandı. Böyle anlatınca sanki kulağa çok uzak bir tarihte yaşanmış gibi geliyor ama değil. Bu olayın bu kadar derin olmasının bir diğer sebebi 2 yıl öncesinde 1814'te Filipinler'deki Mayo Dağı'nın patlaması ile birleşmiş olması etkilidir. Ard arda yaşanan bu iki volkanik olay kısa zamanda tüm dünyayı sardı ve çok ciddi tarımsal bir krize sebep oldu. Sanayi devriminin henüz tam anlamıyla yaygınlaşmadığı bu yıllarda dünya hala da tarım ekonomisiyle geçiniyordu. Bir de bu Tambora'nın patlaması eklenince her şeyin üzerine tuz biber ekti. Tarihçi John Post, Batı dünyasının yaşadığı son büyük geçim krizi olarak tarif eder bu olayı. Avrupa'nın çok büyük bir bölümü ile nüfus yoğunluğu keşifler çağından sonra iyice artmış olan Kanada bölgeleri çok fazla etkilenmiştir. Doğu Amerika kıyılarında kızıl bir sis, donuk bir güneş manzarası oluştu. New York, Rhode Island, New Jersey, Connecticut gibi kıyılarda yıl boyunca bu sis tabakası kalkmadı. Hatta dönemin astronomları defterlerine güneş lekelerinin çıplak gözle bile görülebilecek hale geldiğine dair notlar almışlardır. Parlak güneş ışınları sistemdeki partiküllerce emildiği için güneşi gözlemlemek aynı aya bakmak kadar kolaydı. Ne yağan yağmurlar ne de esen kuvvetli rüzgarların hiçbiri bu sisi dağıtamadı. Büyük tarım arazileri verimsiz güneşlenme ve aşırı soğuklar yüzünden kurudu. Mayıs 1816'da gelen ani bir don ile Massachusetts, New Hampshire ve Vermont ile New York'un kuzeyindeki mahsullerin tamamı yok oldu. Dünya yine büyük bir gıda krizine girdi yani. Bir ay sonra Haziran ayı geldiğinde Albany, New York, Danksville ve Maine'a kar yağdı. Yani durum gittikçe acayipleşiyordu. New Jersey'de Temmuz ayında geceleri don olayları yaşandı ve ekinlerin tamamı öldü. Bakın bu konu hakkında bir çalışmada şöyle bir şey yazıyor. New York yakınlarındaki Shaker mezhebine ait aile kilisesinde Nicholas Bennett Mayıs 1816'da hepsi dondu ve tepeler kış gibi çorak diye yazdı. Mayıs ayında sıcaklıklar neredeyse her gün daha düşmeye başladı. Toprak 9 Haziran'da dondu. 12 Haziran'da Shaker üyeleri soğuktan yok olan ekinleri yeniden ekmek zorunda kaldılar. 7 Temmuz'da hava oldukça soğudu ve hiçbir şey gelişemez oldu. Berkshire tepeleri 23 Ağustos'ta tekrar dondu. Bu okuduğum Domestic Journal'da Nicholas Bennett'ın Mayıs 1816 tarihli yazısından alınmadır. Avrupa'da da ortalık fenaydı. İngiltere, İrlanda ve Galler'de hasatların tamamı yok oldu. Buğday, yulaf, arpa, patates kıtlığı tüm Avrupa'yı kasıp kavurdu. Krizin en şiddetli yaşandığı yer Almanya olarak gösterilir. Albert Gore'un yazdıklarına göre açlık ciddi boyutlarda toplumu esir alınca Almanya'daki pastanelerin önünde bir parça yiyecek için gösteriler yapan insanlar türemiş ve en nihayetinde de gasp, isyan ve kundaklamalar başlamış. Avrupa'nın en kötü kıtlığı olarak tarihe geçmiştir bu. Atların yemsiz ve bakımsız kalmasından dolayı ulaşımda büyük aksamalar yaşanmaktaydı. İşte tam da bu durum bisikletin icat edilmesini sağladı. Karl Drais 1819'da atlara alternatif olarak insan gücüne dayalı bir sistemi olan ilk bisiklet örneğini ortaya çıkardı. Bugün Almanya Heidelberg'deki Kulpfelsiges Müzesi'nde sergilenmektedir bu bisiklet.
Başka bir ilginç durum da edebiyat dünyasında yaşandı. İsviçre'nin Cenevre şehrine tatile giden Mary Shelley bir dünya klasiği olan Frankenstein'i yazdı. Cenevre'nin o kapalı, kasvetli, soğuk gecelerinde tatil yaparken kötü hava koşulları yüzünden otelden dışarı çıkamadığı için ruh hali böylesi bir korku romanını yazmasına zemin hazırlamış yani. Onun için üzgünüm ama korku edebiyatını çok seven biri olarak kendimi çok şanslı sayıyorum. Aynı tarihlerde Polidori de The Vampire'ı yazdı. Korku edebiyatının bu ilk örneği ile vampir imgesinin öncüsü olarak kabul edilir bu roman. Yani dünya böylesi büyük bir trajediyi yaşarken edebiyatta böylesi öncü atılımlar gerçekleşmişti. Önümüzdeki hafta gotik edebiyatı üzerine bir bölüm yapmayı planlıyorum. Tüm bunları orada daha detaylıca konuşacağız. Evet, Batı İsviçre'de yüksek bir dağın zirvesinde oluşmuş olan Gietro Glacier adındaki bir göl buz tuttu. Tabi bu garip bir durum değil. O bölgenin zaten günümüzde bile soğuk olduğunu düşünürsek bu gayet normal. Garip olan göldeki buz katmanının gitgide yükselmesi ve buzdan bir baraj duvarının oluşmasıdır. Arkası su dolu olan buzdan bir duvardı bu. 1818 yılına kadar da yükselmeye devam etti. Gün gelip de buz duvarı kırılınca bütün göl olduğu gibi dağdan aşağıya aktı. İşte garip olan buydu. Buna benzer bir durum herhangi bir tarihte ve yerde kayıtlara geçmemesi bakımından benzersiz bir doğa olayı olarak kabul görür. Bugün hala daha o gölün çevresinde buzullar görülür ama tabii 1816-18 tarihlerindeki gibi bir buz barajı şeklinde değil. Çin'de ve Hindistan'da muson yağmurları bu sefer de coştu ve Moskova'ya kadar uzanan şiddetli yağmurlar gözlemlendi. Pek tabii dünyanın görmediği kadar büyük seller yaşandı. Akabinde de kolera salgını patladı zaten. Dünya genelinde milyonlarca insan açlıktan, çeşitli doğal afetlerden ve hastalıklardan dolayı öldü. Yani dünyanın bir ucundaki bir yanardağ faaliyeti dünyanın geri kalanındaki milyonlarca insanın hayatını etkiledi. Böyle düşününce sanki akvaryumdaki balıklar gibi olduğumuzu hissediyor insan. Aynı atmosferi soluyoruz ve aynı sudan içiyoruz aslında bir bakıma. Hatırlarsanız bu olayın ufak bir versiyonunu 2010 yılında İzlanda'daki Eyjafjallajökull yanardağının patlamasında da yaşamıştık. Dünya çapında günlerce uçuş seferleri yapılamamıştı. İşte bunun gibi daha yerelde kalan büyük kıtlıklar da var. Mesela 1181 yılında Japonya'da yaşanmış Yova kıtlığı gibi. Japon halkının yarısı bu dönemde öldü. Bir de hatırlarsanız geçen sene çektiğimiz Samuraylar bölümünde detaylıca konuştuğumuz çok büyük bir Genpei Savaşı vardı. İşte tam da şiddetli sellerin ve kışların yaşandığı bu dönemin bu büyük Genpei Savaşı ile birleşmiş olması onlar için büyük bir felakete sebep oldu. Yüz binlerce samuray cephelerde birbirini keserken köylerdeki halk açlıkla mücadele ediyordu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi salgın hastalıklar da başlayınca milyonlarca insanın ölümünü izledi dünya. Gıda fiyatları o kadar çok yükseldi ki bir öğün uyduruk bir yemek için bir gün boyunca tonlarca kereste ve kütük gibi malzemeleri taşımak gerekiyordu. Nehir kenarlarının cesetlerle dolduğunu yazar Japon tarihçiler. Mezarlıklar dolup taştığı için ölen insanları çürümeye terk ediyorlardı. Kasabalar Ürünleriyle şehirleri besliyordu ama bu kıtlık ve savaş döneminde köylerde, kasabalarda faaliyetler durunca şehirlerde büyük kaoslar yaşandı. Japonya'nın çok güzel bir dijital kütüphanesi vardır. Azuro Bunko diye. Burada bir makalede altın ucuzlarken tahıl yükseliyordu diye yazmış bir Japon tarihçi. İşte böylesi bir kıtlık dönemi yaşayan Japonlar bundan 700 yıl sonra yaşanacak olan o az önce anlattığım yaz yaşanmayan yıla diğer medeniyetlerden çok daha hazırlıklı yakalandıkları için daha az hasar almışlardır. Yine Japonya'da 1230 yılında yaşanmış bir kangi kıtlığı vardır. Bir volkan patlaması sonrasında 3 yıl boyunca karanlıkta kaldılar, aşırı soğuklar ve kar fırtınaları ile mücadele etmek zorunda kaldılar. Çizgi roman ve manga meraklıları bilir, 1200'lü yılların samuray hikayelerinde bu dönem hep karanlık ve kasvetli olarak resmedilmiştir. Okuduğunuz hikaye kıtlığı anlatmasa bile mekanlar hep karanlıktır. İşte sebebi de bu dönemlerin amansız doğa olaylarıyla ilgilidir biraz. Ekinler yok olur, iklimler değişir, otoriteler çöker, çeteler türer, baskınlar, gasplar alır başını gider. Yine bu Azuro Dijital Kütüphanesi'nde denk geldiğim bir bilgiye göre köy baskınlarında insanların kaçırılarak yendiğine dair notlar var. 2 milyon insanın ölümünden bahsediyoruz burada. Japon tarihinde bundan daha büyük başka bir felaket yoktur. Atom bombası atıldığında bile bu kadar insan etkilenmemişti. Yine Avrupa'ya dönecek olursak 1315-1317 yıllarında Avrupa'da yaşanan büyük kıtlıkta yamyamlığın hortladığını görüyoruz. 1315 yılının Mayıs ayında başlayan yağmurlar 6 ay boyunca hiç dinmeden devam etti. Zaten hali hazırda küçük buzul çağının etkisinde olan Avrupa bu yağmurlarla iyice dibe vurdu. Bu konuyla alakalı Doktor Halil Yavaş'ın Akademik Tarih ve Araştırmalar Dergisi'nin 2021 yılının 5. sayısında 21 sayfalık çok detaylı bir çalışması var. İlgisini çekenlere tavsiyemdir. Halil Hoca yamyamlık ve zayıflayan bağışıklık sistemleri yüzünden veba salgınının başladığından bahseder. İngiltere'de Yorkshire ve Nottingham bölgesindeki bentlerin yıkılarak tüm düzlükleri sular altında bıraktığı anlatılır. Öyle ki kıta Avrupa'sındaki tüm nehirlerde büyük taşkınlar yaşandı. Bu 6 aylık yağmurların bitiminde kışa doğru başlayan ve dinmeyen kar yağışlarına teslim oldu Avrupa. Çin yıllıklarının bildirdiğine göre 28 Nisan 1315'ten 12 Mart 1316 yılına kadar 4 ay boyunca gökyüzünde gündüzleri dahi gözlemlenen bir kuyruklu yıldızın belirdiğinden bahsedilir. Kahinler bunun uğursuzluk ve kıtlık getireceğini söyleyip suların çok sayıda insanı yutacağı şeklinde yorumlamıştı ki öyle de oldu. Daha önce Avrupa defalarca kıtlık yaşasa da yamyamlık vakalarının olduğuna dair bir şey kayıtlara geçmemiştir. Bill Schultz'un Kanibalizm kitabında bu dönemlerde insanların evlerine gelen misafirleri bile yediğine dair olaylardan bahseder. Bill Schultz aç insanların meydanlarda idam edilen suçluları büyük bir hevesle ipten indirip yemek üzere götürdüğünü kan donduracak bir şekilde işlemiştir bu kitabında. Avrupalı din adamları Eski Ahit'in yaratılış bölümündeki 41. ayetine atıfta bulunmuşlardır. Burada Firavun gördüğü rüyayı Hazreti Yusuf'a şöyle anlatır. Tam 2 yıl sonra Firavun bir düş gördü.
Nil ırmağının kıyısında duruyordu. Irmaktan güzel ve semiz 7 inek çıktı. Sazlar arasında otlamaya başladılar. Sonra 7 çirkin ve cılız inek çıktı. Irmağın kıyısında öbür ineklerin yanında durdular. Çirkin ve cılız inekler güzel ve semiz 7 ineği yiyince Firavun uyandı. Yine uykuya daldı. Bu kez başka bir düş gördü. Bir sapta 7 güzel ve dolgun başak bitti. Sonra cılız ve doğu rüzgarlarıyla kavrulmuş 7 başak daha bitti. Cılız başaklar 7 güzel ve dolgun başağı yuttular. Firavun uyandı, düş gördüğünü anladı diye yazmakta. İşte Avrupa'nın yaşadığı felaketi böyle argümanlarla temellendirenler de vardı yani. 3-5 yıl içerisinde kıtlık bitti ama bu sonuncusu değildi. Avrupa'nın yaşadığı son kıtlık 1866-1868 Finlandiya kıtlığıdır. Yine benzer sebeplerden yiyecek içecek bulamayan İskandinavya'da 300 bin kişi öldü ve İsveç'ten Amerika'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Tarihin en acı kıtlık dönemlerinden biri de 1921-1922 yıllarındaki Rus kıtlığı ya da Tataristan kıtlığı diye de adlandırılan kıtlıktır. Sovyet Rusya'nın ilk yıllarına denk gelir ve 6 milyon insanın açlıktan ve açlığa bağlı hastalıklardan öldüğü anlatılır. Nazım Hikmet de aynı tarihlerde Rusya'daydı. Yani bu acı olaya bizzat şahit olmuştur ve birçok yerde gördüklerini paylaşmıştır. Rus ve Doğu Avrupa profesörü olan Roman Serbin insan yapımı ilk kıtlık diye tanımlar. Çünkü bu sefer ne bir iklim değişikliği ne de bir volkanik patlama vardır. Bu sefer Sovyetlere uygulanan ambargolar ve ayrılıkçı Tatar milliyetçilerine karşı uygulanan Sovyet politikaları işin içine girmiştir. Tataristan bölgesinde insanlar çocuklarını açlık yüzünden yetimhanelere bırakıp kaçmak zorunda kaldılar. Öyle ki 1920 yılında yetimhanelerde 64 çocuk kayıtlara geçerken 1922 yılına gelindiğinde 12 tane yetimhane kurulmuş ve 704 tane çocuk vardı. Bu acı olayların yaşandığı dönemde Cumhuriyet genelinde acil beslenme noktaları adı altında hayatta kalmaya yetecek kadar yemek verilen yerler kuruldu. Bu yılları anlatan Nazım Hikmet'in şiirinden küçük bir bölümle kaydımızı sonlandıralım. Değil birkaç, değil 5-10, 30 milyon aç bizim. Onlar bizim, biz onların, dalgalar denizin, deniz dalgaların, değil birkaç, değil 5-10, 30 milyon, 30 milyon diye devam eden uzun bir şiirdir. Ve evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.